Hep ileri git. A iki.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru ürünle yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık iki ton daha beyaz dişler ve yedi yirmi dört hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor. Hassas dişler için diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı marka.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Sadece onlar için değil, kendim için de. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Bize hava hoş. Uzun, ince, kısa, toplu hiç fark etmez. Bize hava hoş. Kendini sevdikten sonra gerisi boş. Defacto'da sonbaharın en şık parçalarıyla bize hava hoş.
Defacto.
Hemen mobilden Akbank'lı olmak için yüzlerce sebebim var.
Ortak harcamaları bölüşürken hesaplar karışıyorsa hemen mobilden Akbank'lı ol. Ödeme istenin harcama bölüştür özelliğiyle yaptığın ortak harcamaları kolayca bölüştür, ödeme isteklerini hızlıca gönder.
Mobilin bankası Akbank.
İşte bu benim anne olarak en doğal halim.
Annelik gibi doğal ve ben natural.
Bellona Yatak Be-Sleep'ten Eylül ayına özel kaçırılmayacak fırsatlar. Şimdi seçili Bellona tek kişilik yataklar üç yüz seksen T L, çift kişilik yataklar beş yüz T L'den başlayan taksitlerle. Siz de Bellona'ya gelin, bu fırsatı kaçırmayın.
Hanım Eller fırınından yepyeni frambuaz soslu kurabiye. Çay demlendiğinde, misafir geldiğinde pastaneden alınmış gibi o muhteşem lezzetiyle. Her güne lezzet katmak için Ülker Hanım Eller frambuaz soslu kurabiye şimdi yeni rulo paketinde.
Annelik karar almaktır. Doğru kararlar. Tıpkı Easy Fish Oil gibi Norveç'te patentli teknolojiyle üretilen çiğnenebilir formuyla kullanımı çok kolay.
İhtiyacın olduğunda Easy Fish Oil yanında. EasyVit'ten.
Sadece iki dakika mı var? Sert tüylerde bile etkili Veet tüy dökücü krem ile iki dakikada çözüm. Tamam, Veet Profesyonel.
Biz de Fish Oil'i çok seviyoruz.
Patentli teknolojisiyle çizginin üstünde. Easy Fish Oil.
Sıra dışı olanları bazıları sever.
Bazıları sevmez.
Yeni Nissan Juke. Alışılmışa meydan oku. Şimdi yüz bin T L nakit alım indirimi ve üç yüz bin T L'ye on iki ay yüzde sıfır faizli krediyle.
Anneler gözü kapalı Sütaş yoğurdu koyuyorsa sofralara, yoğurt severler Sütaş yoğurt seviyorsa, bizlere de daha çok sofrayı Sütaş yoğurtla buluşturmak düşer.
Sütaş yoğurt, yoğurt severlerin güvendiği yoğurt.
Tırtıl yaprakla besleniyor. Yaprak neyle? Burada güneş ne zaman doğuyor? Güneşe göre değişir.
Petito zamanı.
Çok merak ettim.
Deli mi?
Oo, her şeyi.
Var mısınız birlikte merak edelim, eğlenelim. Eti Petito'yla eğlen.
Mucizelere inanır mısınız? Biz inanıyoruz. Anne sütüne her baktığımızda bu mucizeyi görüyoruz. Her gün yeniden yazılan beslenme hikayenizde, sabırsızlandığında, gecenin bir yarısında, gönlünce paylaşmak istediğinde uzmanlığımızla yanınızdayız. elli yıldır anne sütünün bağışıklığa etkilerini araştırıyor, beslenme hikayenizi destekliyoruz. Mucizevi hikayemizde Aptamil her gün bizimle. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Bırakıyorum. Derya kurtulsun. Her şeyi bırakıyorum.
Kim kaçırdı? Nereden kaçırdı Derya'yı? Şimdi bırak takibi. Olduğun yerde kal.
Bırakan bırakabilir. Ama bıraktım deyip gözü, kulağı arkada olanlar ya sevdiklerini kaybederler ya da canlarını.
Kararımı değiştirmeyeceğim.
Boşanmak mı istiyorsun? Boşanıyoruz. Hem de tek celsede.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali.
Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin. Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Ey kurabiye! Yıllarca çayda, elde, ağızda dağıldın. Ama bugüne kadar hiç böyle dağılmadın. Şimdi Eti Canga kakaolu kurabiyeyi çikolatası ve karameliyle dağıttı. Yeni Eti Canga Cookie Karamel. Dağınık sevenlere. Hmm.
Yeni sezonda Civil yine cıvıl cıvıl. Çocuk pijama takımları iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla Civil mağazaları ve civilim nokta com'da.
Sezonda yeni civil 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 civil.
Önce istikbale, sonra güzel bir uyku çekmeye. İstikbalde zam yok. bir otuz Eylül tarihleri arasında tüm yataklarda fırsatlar var. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle.
Ama ben yapamam ki.
Aa, yaparsın. Kralını yaparsın. Hadi bakalım saraycılar. Dönüşüm çağı başlasın.
Başladı artık Bianca Stella. Sadece iki dakikam mı var? Sert tüylerde bile etkili Veet tüy dökücü krem ile iki dakikada çözüm. Come on, Veet Profesyonel. Dönüşüm çağı başlasın. Bianca Stella, dönüşüm çağı başladı artık Bianca Stella.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Purina'dan Felix.
Aşk Armis'le yaşanıyor güzelim. Armis bana, ben Armis'e özelim. Armis'le uykuya doydu gözlerim. Uykunun adıdır Armis, Armis.
Bitkilerin yaşam gücü. Yves Rocher ile şimdi saçlarımda.
Acı bakla ve agave içeren etkin temiz formülüyle Yves Rocher'den dökülme karşıtı uzman bakım serisi. Güçlendirici şampuan ve bakım kürü sayesinde güçlenen saç kökleri, hızlı uzayan dayanıklı gür saçlar.
Güçlü saçlarımın bitkisel formülü. Yves Rocher.
Bir şey seviyorsan bilirsin. Bazen lezzeti yeter kendini anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Biliyor musun, sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Biliyor musun? Sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Ne acılar çektirdim sana. Kendimi hiç affetmeyeceğim. Hiç.
Tüm Çukurova bilsin ki bundan sonra Demir Yaman'ın Hünkar Yaman adında annesi yok.
Size tanıştırayım. Evladımız. Fikret Feki.
İnanamadın değil mi? Savaşı kaybetmemek.
Bazen kader böyle sınar işte insanı. Ya yanacaksın ya yakacaksın der.
Yemek sepetinden keyfini
Yerine getirecek yüz T L indirim. Yemek Sepeti uygulamasına gir. Sepet kupon koduyla favori restoranından favori lezzetini seç. Little Caesar Pizza, McDonald's, Pidem ve daha birçok restorandan siparişini hemen yüz T L indirimle söyle.
Nerede dersen orada. Tam bir Bosch. İşte dimdik ayakta. Tam bir Bosch. Karşınızda Bosch Unlimited yedi kablosuz dikey süpürge. Tam bir Bosch.
Hmm. Oo, romantik Demet. Oo, iddialı Demet. Bu da içinden geldiği gibi bir Demet ve o da çok mutlu. İçinden geldiği gibi yaşamanın mutluluğu benzersiz. Tıpkı Intense gibi.
Sadece iki dakikan mı var?
Sert tüylerde bile etkili Veet tüy dökücü krem ile iki dakikada çözüm. Tamam. Veet Profesyonel.
Bir şey seviyorsan bilirsin. Bazen lezzeti yeter kendine anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Ucuz ucuz almayı çok seviyoruz. Patates ve soğanın kilosu yedi lira doksan kuruşa. Hem şokta hem cepte şokta.
Bu sonbaharda İstikbal'de zam yok. Tüm ürünlerde yüzünüzü güldüren fırsatlar var. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle. otuz Eylül'e kadar geçerli bu fiyatları kaçırmayın.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Bu sezonda Civil yine cıvıl cıvıl. Çocuk polarlı yağmurluklar dört yüz kırk dokuz T L'den başlayan fiyatlarla Civil mağazaları ve civilim nokta com'da.
Bu sezonda yine civil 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 civil.
Saçlarında hafifliğin gücünü hisset.
Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure. Salisilik asit ve hyaluronik asit içeren formülüyle ikili etki. Saç diplerini yağdan arındırır, saç boylarına nemini geri kazandırır.
Elsev'den yeni Hydra Pure. Çünkü biz buna değeriz.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Sadece onlar için değil, kendim için de. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Hala kısa programda yıkamayan var mı? Uğraşan Giller ailesinin kuralları belli.
Biz makinede bulaşıkları hep yoğun programda yıkarız.
Peki pratik Giller? Ben en zorlu bulaşıkları bile kısa programda Fairy ile yıkıyorum. Kusursuz temizlik sağlıyorum. Hem enerjiden hem de zamandan kazanıyorum. Hadi makinenin içine bakalım. Zorlu yemek kirlerinde bir numara Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de bir numarayı seçin, kısa programa geçin. Fairy Platinum Plus, zorlu yemek kirlerinde bir numara, kısa programda bile.
Ya ben Turkcell'in otuzuncu yıl çekilişine katılmak için geldim de yani hediyeler harika.
Turkcell çalışanları çekilişe katılamıyor maalesef. Siz de katılamıyorsunuz.
Doğru.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Ee, ya burada bir e, çekiliş mi varmış, bir, bir şey.
Kerem Bey?
Turkcell'in büyük otuzuncu yıl çekilişini kaçırmak istemeyeceksiniz. Siz de her gün Turkcell mağazalarına gelin, her gün çekilişe katılın, üç adet top ve yüzlerce hediyeden birini kazanma şansı yakalayın.
Turkcell'le bağlan hayata.
Günaydın usta.
Ne haber lan Naim? İyidir abi. Nasıl kaptırdın Cengiz'e parayı?
İstanbul'un cümbüşlü bir mahallesi.
Size de o toplantı hikayesini anlattım mı?
İz bırakan unutulmaz aile fertleri.
Sofrayı da kuran kaldırsın.
Bir defa dediğin olmadı diye ortalığı ayağa kaldırmanın alemi.